Evet arkadaşlar, Dünya Sağlık Örgütü koronalı günler yaşıyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün size ve bize üç tane önerisi var. Birincisi düzenli uyku, ikincisi düzenli sağlıklı beslenme, üçüncüsü bir egzersiz öneriyorlar. Bu videoda size beş farklı şınav çalışması göstereceğiz. Başlayalım. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Siz günlük düzenli bu beş çalışmayı yaparak daha sağlıklı olabilirsiniz. Spor yapmak sizin bağışıklık sisteminizi güçlendireceği için eğer yakalansanız dahi, umarım hiç kimse yakalanmaz, rahat bir şekilde atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler.